Mağazan Olsun'un bayiliğini konuşacağız. E-ticaret bayiliği diyoruz ama işte e-ticaret alanı ile ilgili her türlü alanda aslında çözümler üretiyoruz. Bunun da bayiliğini aldığınız andan itibaren ne tür kazançlar elde edebileceksiniz? Bunu görüşeceğiz. Ağırlıklı olarak konuşacağımız konu e-ticaret değil. E-ticaret yapmak isteyenlere biz ne satıyoruz ve bundan nasıl kazanç elde ederiz? Bunları konuşacağız dediğim gibi. İsmim Ali Işık, Ankaralıyım, işletme mezunuyum ve 30 yıla yakında bilgisayar ve bilişim sektörleri üzerinde ticari faaliyetlerde bulunuyorum arkadaşlar. Ve şu an dinleyeceğiniz projenin de kurucu ortaklarından biri olarak ticari hayatım devam ediyor. Mağazan Olsun olarak biz ne yapıyoruz derseniz, Mağazan Olsun olarak biz e-ticaretle ilgili ister işletme olsun arkadaşlar, ister dernek olsun, vakıf olsun ya da ürünü veya şirketi olmayan bir birey olsun, hiç fark etmez. Herkese çözüm sunan bir hizmet sunuyoruz. A'dan Z'ye e-ticaret dediğimiz bir hizmet anlayışımız var. Bugün itibariyle 2300'den fazla e-ticaret mağazasını bünyemizde barındırıyoruz, hizmet veriyoruz. 2700'den fazla tedarikçi bünyemizde barındırıyoruz ve on binlerce üründen oluşan bir ürün havuzuna sahibiz. Peki biz kimiz ve neredeyiz? Biz arkadaşlar 2016 yılında kurulan, şu an genel merkezi Yıldız Teknik Üniversitesi Teknopark'ta faaliyetlerine devam eden Tekkart Anonim Şirketiyiz. Ve Mağazan Olsun'da Tekkart Anonim Şirketi'nin e-ticaret platformu olarak 3 yıl önce faaliyete geçti. Mağazan Olsun'da bir Teknopark projesi olarak onaylandı Bilgi ve Teknoloji Bakanlığı tarafından. Bu şekilde ticari faaliyetlerimiz devam ediyor. Evet, bugünün konusuna gelelim. Bugünün konusu herkes e-ticaret yapmak istiyor. Peki bu herkesin e-ticaret yapmak istediği dönemde biz bu işten, e-ticaretin mutfağından da para kazanabilir miyiz? Evet, bunun nasıl mümkün olduğunu konuşacağımız programımızı gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Hiç vakit kaybetmeden geçelim. Bugün e-ticaret dünyasında inanılmaz bir fırsat var, inanılmaz bir pazar var. Bu pazarın da iki yönü var arkadaşlar. Bunun bir tanesi herkes e-ticaret yapmak istiyor, bir e-ticaret mağazası açıyor, ürünü satıyor vesaire, stoksa ticaret yapıyor falan falan. Burası e-ticaret pazarında satış yapan insanların olduğu yer. Bir de bu pazarı kuranlar var bizim gibi. İşte bayi olduğunuz zaman siz de bu pazarın kurucularından biri olarak bir aktör olarak yer alabiliyorsunuz ve e-ticaretin mutfağından da para kazanabiliyorsunuz. Bunun nasıl olduğunu adım adım anlatacağım zaten size şu andan itibaren. Yani Mağazan Olsun bayiliği aslında e-ticaret dünyasının iki yönünden de para kazanmayı mümkün kılan bir iş fırsatı sunuyor. Peki neden bu bayiliği tercih etmişsiniz arkadaşlar? Neden bu işi yapmalısınız? Bununla ilgili birkaç bilgi vereyim. Sınırsız bir pazar var önümüzde. Yani bir iş yapacaksa insan herhangi bir iş araştırdığında ya bu işin önü açık mı? Değil mi? En çok ona merak ederiz ve onu bakarız. Bu işin önü inanılmaz derecede açık arkadaşlar. Tamamen gelecek burada. İşletmeler bazında Türkiye pazarı %16'lık bir kesime ulaşmış vaziyette. Daha %80'lik, %85'lik bomboş bir pazar var bizi bekliyor özellikle Anadolu'da.
Bireyler tarafına baktığımız zaman milyonluk bir alan var ve burada daha %1 bile oluşmamış vaziyette. Ürünü ve şirketi olmayan insanlar direkt e-ticaret yapmak istiyor. Bunun için de stoksuz e-ticaret diye bir model çıkmış vaziyette ve biz de bunun lider konumundayız arkadaşlar Türkiye'de. Eşsiz bir hizmet sunuyoruz bu noktayla ilgili. Burada da çok büyük boyutta bir pazar var önümüzde ve bu pazardan çok ciddi şekilde siz de pay alabilirsiniz. Sınırsız bir pazarımız var. İkinci tarafı yüksek bir kazanç imkanı sunuyor iş. Ciddi anlamda bayiliğimizi yaptığınız andan itibaren çok ciddi gelirler elde etmeniz var. Aylık bazda örnekler vereceğim size arkadaşlar. Şu anda zaten halihazırda bayilerimiz var ve bu bayilerimizi biz ciddi anlamda her ay kazançlar ödüyoruz. Aylık bazda ödediğimiz kazançlardan size birkaç örnek vereceğim ki buna göre işi ciddiye alıp daha bir dikkatinizi vererekten dinlemeniz açısından. Aylık bazda arkadaşlar 94.000 TL'lik gelir ödemiş olduğumuz bayimiz var. 78.000 TL gelir ödemiş olduğumuz aylık bazda bayilerimiz var. 65.000, 48.000, 55.000, 25.000, 15.000, 7.000, 8.000, 10.000 bir sürü aralıkta bu şekilde şeylerimiz var, bayilerimiz var. Yani bu işi gerçekten ciddi yaptığınız andan itibaren dışarıdaki herhangi bir şirketin CEO'sunun alamayacağı kazançları burada aylık bazda elde edebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Diğer bir taraftan işte istediğin yerden ve istediğin zaman çalışma özgürlüğüne sahipsin. Herhangi bir mekana, ofise veya fiziksel alana bağlı kalma zorunluluğun yok. İster Türkiye'de çalış, ister yazlığında çalış, ister yurt dışına gittiğinde yurt dışında çalış, hiç fark etmez. Bir kere sistemini kur, kurduğun andan itibaren sistem sana zaten çalışmaya başlıyor. Çok küçük bir sermaye ile, yani bugün bir asgari ücret gibi bir rakama bu işi kurabiliyorsun. Ama kurmuş olduğun rakam, ödemiş olduğun bedel çok küçük ama elde edeceğin gelir gerçekten biraz önce örneklerini verdim. Çok ciddi boyuta ulaşabiliyor. Burası çok kıymetli. Farklı kazanç imkanları elde edebiliyorsun. İşe başladığın andan itibaren e-ticaret dünyası sadece mağazan olsundan ibaret değil ki veya dijital dünya sadece mağazan olsundan ibaret değil. Ama buradan bir bayilik aldığınızda, buradan eğitimler alıyorsunuz. Bu işin içine girdiğinizde otomatikman gelişmeye başlıyorsunuz. Gelişince ne oluyor? Bir, e-ticaret yapmayı bilmeyen işletmelere e-ticaret danışmanlığı hizmeti veriyorsunuz. Reklam çıkmayı bilmeyen firmalara nasıl reklam çıktıkları ile ilgili internet reklamcılığı hizmeti veriyorsunuz. Tasarım bilmeyen insanlara siz burada tasarım falan da öğrenmeye başlıyorsunuz. Ve direkt bununla ilgili postlar, videolar falan vesaire yapıp farklı kanallardan çok ciddi şekilde gelirler elde ediyorsunuz. Yani sadece burada vermiş olduğumuz kazanç imkanlarıyla kalmıyorsunuz arkadaşlar. Bunu da yapan birçok bayimiz var şu anda. Pasif gelir imkanı oluşuyor. Yani pasif gelir dediğimiz olay ne? Bir ürünü satarsın bir kere, ondan gelir elde edersin. Bu aktif satış. Ama satmış olduğun ürün sana sürekli gelir getiriyorsa buna biz pasif gelir diyoruz. Burada da nasıl bir pasif gelir olduğunu birazdan kazançlara geçtiğimizde hep birlikte göreceğiz.
Ve en kıymetlisi arkadaşlar belki de çok prestijli bir iş. Yani bugün itibariyle herkesin yapmaya çalıştığı iş. Bakın yapmaya çalıştığı iş diyorum çünkü herkes böyle bir fırsattan haberdar değil veya böyle bir imkan olduğundan bilgi sahibi değil. Çünkü duyulmaya çalışıyoruz şu an itibariyle ciddi anlamda kademe kademe duyuluyor mağazan olsunun bayiliği. Neden? Çünkü interneti araştırdığınızda şimdi göreceksiniz her yerde Dijital Danışmanlık Akademisi, dijital danışmanlık eğitimleri, içerik üreticileri, bilmem ne falan vesaire bir sürü Instagram profili falan vesaire olduğunu görüyorsunuz. Bu insanların hepsi harıl harıl bunların eğitimini alıyor. Ama buradaki bizde bayiliğe başladığınız andan itibaren zaten eğitimi ücretsiz veriyoruz. Artı bu bayilikle beraber sadece eğitim almıyorsunuz. Almış olduğunuz eğitimi kuracağınız bir işe de sahip oluyorsunuz. Bu da çok çok kıymetli olsa gerek. Şimdi geçelim. Bu bayiliği aldığınız zaman ne tür kazançlar elde etme imkanınız var ve bunların detaylarını konuşacağız. Bir kere bayiliği aldığınız andan itibaren arkadaşlar bizim e-ticaret mağazalarımızın satış yetkilisi oluyorsunuz. Hem işletmelere hem bireylere mağazalarımızı satabiliyorsunuz. Bayilik alıyorsunuz. Buradan siz de bayilik verme imkanına sahipsiniz. Burası da çok kıymetli. Yapmış olduğunuz cironun üzerinden %40'ını bayilerimize dağıtıyoruz. Net ciro üzerinden arkadaşlar çok ciddi bir kazanç imkanı. Uzun uzadıya anlatacağım zaten. Tedarikçi ekler satıştan kazanç elde et. Ben bu piyasadaki ürün ve hizmete ortak olmak diyorum. Ve sürekli gelir elde edeceğiniz bir iş. Tek başına belki bunu yapmakla ilgili tercih edeceğiniz bir model göreceğiz. Ve satışını yapmış olduğunuz mağazanın cirosundan gelir elde edebiliyorsunuz. Bu nedir? Bunu göreceğiz. Ve bu bayilik aldığınız andan itibaren performans gösterirseniz bayilik statüsünüz yükseliyor ve kazançlarında artmış olduğu bir yıldız bayilik kazanç modelimiz var. Bu ne? Bunlar hakkında ben size şimdi detaylı bilgilendireceğim. Evet, vakit kaybetmeden hemen ilk gelirle başlayalım arkadaşlar. İzninizle bir su alayım. Mağaza satış kazancı. Bayiliğinizi aldığınız andan itibaren bayi olarak işletmelere, bireylere, derneklere, vakıflara bizim e-ticaret yazılımlarımızın ve paketlerimizin satışını yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yapmış olduğunuz satıştan %40'a varan oranda gelirler elde ediyorsunuz, kazanıyorsunuz. Bugün itibariyle e-ticaret mağazalarımızın fiyatları 9000 TL arkadaşlar. Biz bunun 3600 TL'sini gelir olarak bayi kanalımıza dağıtıyoruz. Ne kadar ciddi bir kazanç olduğunu umarım fark ediyorsunuzdur. Bu şekilde gelirler elde ediyorsunuz. Peki burada en çarpıcı olan nokta ne? Belki de dünyada eşi benzeri olmayan ve sürekli gelir sağlayacağınız kalemlerden en önemlisini anlatacağım şimdi size. Gittiniz bir işletmeye, bir ayakkabı mağazasına, bir e-ticaret mağazası satışı gerçekleştirdiniz. 3600 vesaire her neyse de kazancınızı elde ettiniz. Peki ondan sonra kazancınız bitiyor mu? Normal şartlarda biter. Ticaret böyledir veya normalde satış işi böyledir. Ama burada bitmiyor işte.
Satışını gerçekleştirmiş olduğunuz ister birey olsun ister işletme olsun hiç fark etmez. O mağazalardaki oluşan e-ticaret cirosuna da ortak oluyorsunuz arkadaşlar. Oradan da bir kazanç elde ediyorsunuz. Oraya düşen her siparişte size de bir ödeme aktarılıyor. Bu ödemelerin detaylarını detay eğitimlerde biz size anlatıyoruz. Ama burada büyük resmi görmenizi istiyorum. Benim sizden ricam. Herhangi bir şekilde bir e-ticaret mağazası sattığınızda bu satmış olduğunuz mağazalardan yapılacak her ciroda sanki oranın ortağıymış gibi direkt siz de bir ödeme alıyorsunuz. Bunun da bugüne kadar eşi benzeri görülmemiş bir noktası. Ve şöyle düşünün, satacağınız mağazada herhangi bir sınır var mı? Yok arkadaşlar. Yapılacak ciroda herhangi bir sınır var mı? Yok. Burası ilerleyen boyutta çok ses getirecek bir noktaya doğru gidiyor zaten şu an. Evet, şimdi geldik toplantının biraz önce başında da dediğim gibi tek başına bile yapılabilecek bir iş imkanı olan tedarikçi ekle her satışa ortak ol. Şimdi Mağazan Olsun nasıl bir platform arkadaşlar? Mağazan Olsun'u şu senin mağazan yazıyor. Ortadaki hanımefendi olarak düşünebiliriz. Direkt bu şekilde satıcıyla yani mağazalarla tedarikçileri bir araya getiren bir yapı arkadaşlar. Ve buradaki tedarikçilere diyor ki direkt ben de 2500'e yakın e-ticaret mağazası var. Ürünlerini buraya koyduğun andan itibaren bu 2500 mağazası sergilerim ve satışa çıkarırım senin için. Ve sen çok ciddi anlamda satış rakamlarına çok kısa sürede ulaşabilirsin. Diğer taraftan da bireylere aslında vermiş olduğu imkan ne? Bireye de diyor ki, birey ne yapıyor aslında? E-ticaret yapmakla ilgili ürün derdi var, şirket açma derdi var, bir e-ticaret mağazası alma var, bankaya gidip sanal posta anlaşması var, kargo firmalarıyla uğraşması var falan vesaire. Türkiye'de diyor ki sen bunların hiçbirini dert etme. Ben senin için her şeyi hazırladım. Sadece bir direkt mağaza alacaksın ve almış olduğun mağazada tedarikçi de hazır, ürün de hazır, ödeme sistemi de hazır, güvenlik altyapısı da hazır ve e-ticaret sitesinde, profesyonel e-ticaret sitesinde ben sana hazır olarak veriyorum ve bir günde kendi mağazandan seni satışa başlatıyorum diyor. Direkt bireyler içinde böyle bir imkan sunuyor arkadaşlar. İşte bunun tam ortasında iki alanı birleştiren kısımda da tam kendisi yer alıyor. Ve bu kendisi yer alırken aynı zamanda aslında kendisi kim oluyor? Bayileri de oluyor. Yani siz oluyorsunuz arkadaşlar bugün dinlediğiniz andan itibaren. Bayilerine diyor ki ben bu tedarikçi havuzunu zaten büyütüyorum. Ama sen de buraya tedarikçi ve ürün getirebilirsin. Sen de bu tedarikçi havuzunun büyümesine katkıda bulunabilirsin. Peki bu bayiye ne sağlar? Bayiye aynen şunu sağlıyor arkadaşlar. Getirmiş olduğunuz ürün ve tedarikçiler bu platformdaki bütün mağazalarda satışa çıkıyor. Ve o saatten itibaren o ürünü hangi mağaza satarsa satsın hiç fark etmiyor. Siz tüm satışlardan pay alıyorsunuz.
Ve şu an itibariyle yine güncel bir rakam vereceğim size. Tek bir tedarikçiyle direkt burada bayilik olarak bayilik yapan arkadaşımıza geçen ay itibariyle ödemiş olduğumuz gelir 55.000 TL'ye yakın para arkadaşlar. Bakın kendi ürünü değil, ortaklığı yok, yatırımı yok ama buradan bir bayilik alarak girişimci bir ruhla piyasadaki iyi satılacak bir ürünü tespit edip buraya getirdiğinde buradaki mağazalarda da rağbet gördü ve ciroları milyonu geçiyor. Ve şu an direkt 55.000 TL aylık hiç kendi satmadığı üründen gelir elde etmiş vaziyette kişiler, bayiler var aramızda. Bu sadece bir örnek. Şu an mağaza sayımız 2500. Yarın oldu 25.000. 3 yıl sonra oldu 50.000 vesaire. Bu rakamlar nereye gidebilir? Sadece oturun sizin düşünmeniz için böyle bir örnek vermek istedim. Peki tedarikçileri eklerken bayiler, tedarikçiler herhangi bir ücret ödüyor mu arkadaşlar? Ücretsiz. Ekleyeceğiniz tedarikçi konusunda bir kısıtlama var mı? Herhangi bir kısıtlama yok. İstediğiniz kadar tedarikçi ekleme özgürlüğüne sahipsiniz. Evet, şimdi devam edelim. Bayilik kazancıyla. Bir bayilik alıyorsunuz buradan. Bayilik aldığınız andan itibaren de direkt bayilik verme yetkisini de elde ediyorsunuz. Burada iki şekilde karşınıza istekler, talepler gelecek. Bunlardan bir tanesi siz bu işi yaparken ben de bu işi yapmak istiyorum diyen çevrenizden olabilir veya işi yaptığınız kişilerden olabilir, kontak sağladığınız. Onlar bu şekilde talepte bulunacak. Biz böyle bir imkan açmasaydık ben mağazan olsundan aldım, sen de git oradan al diyecektiniz. Ama biz böyle bir imkanı vermiş vaziyetteyiz. Direkt bu şekilde verebiliyoruz. Diğer bir noktası, sizi bugün buraya davet eden arkadaşlarımız gibi profesyonel bunu nasıl yapacağınızı öğretiyoruz. Eğitim konusuna geldiğimde uzunlamasını anlatacağım zaten. Profesyonel bir şekilde iş kurmak isteyen insanları bu bayilikle tanıştırabilirsiniz ve ciddi gelirler elde edebilirsiniz. Peki ciddi gelirden kastımız ne arkadaşlar? Bizim hepsi bir arada paketimiz en çok bayilikte satılan paketimiz. Şu an itibariyle tek bir paket satışını gerçekleştirdiğinizde 5600 TL'ye varan oranda tek satışta arkadaşlar direkt bayiye kazanç ödüyoruz, gelir ödüyoruz. Onun için işte burada görmüş olduğunuz gibi aylık bazda 94 bin, 70 bin, 78 bin, 65 bin TL gibi gelirleri bu şekilde kazanıyor insanlar. Çok çok kıymetli. Şimdi gelelim yıldız bayilik kısmıyla arkadaşlar. Kazançları tamamlayacağım. Yıldız bayilik sistemi ne diyeceksiniz? Yıldız bayilik sistemi bu işi daha ciddiye alan insanların ve burada gerçekten geleceğini kurmak olan insanların önünü açtığımız bir sistem, bir yapı. Performansa dayalı, herhangi bir şekilde ekstra ödeme talep edilen falan bir olay değil. Ama ana teması şu. Siz yıldız bayi olduğunuz andan itibaren bir yıldız seviyesi şeyimiz var, kadememiz var. Ve kademe kademe bu yıldız seviyesinde yükselebiliyorsunuz. Detay eğitimlerde anlatıyoruz bunun nasıl olduğuyla ilgili. Ve burada kendi kazançlarınızı yapmış olduğunuz kişisel birebir kendi satışlarınızı çok ciddi anlamda yükseltebiliyorsunuz. Gelirinizi yükseltebiliyorsunuz. Ama daha önemli kısmı sınırsız kazancın kapılarını açın dediğimiz noktası ise şurası. Yıldız bayi olduğunuz andan itibaren bayiler yetiştiriyorsunuz, satış ekipleri kurabiliyorsunuz ve kurmuş olduğunuz satış ekiplerinin arkadaşlar yapmış oldukları satışlardan da pay alıyorsunuz.
Ve bu satış oluşturacağınız satış ekibi sayısında da bir sınırlama vesaire herhangi bir şey yok. İstediğiniz kadar bu sayıyı çoğaltabilirsiniz. Ve sadece onların yapmış olduğu mağazaların satışlarından mı pay alıyorsunuz? Hayır arkadaşlar. Aynı zamanda satmış olduğu mağazalardaki alışveriş cirosuna da, e-ticaret cirosundan da pay alıyor yıldız bayiler. Bunların detaylarını biz detay eğitimlerinde size uzun uzadıya anlatacağız. Zaten merak etmeyin. Ama ana teması şu: direkt kendini ana bayi olarak konumlandırabilirsin. Kendi bayilerini oluşturabilirsin, alt bayilerini ve tüm Türkiye genelinde, şimdilik tüm Türkiye genelinde sınırsız kazanç elde edebileceği bir imkana kavuşabilirsin. Evet, şimdi gelelim <clears throat> en önemli konuya. Peki ben bunu nasıl yapacağım? Çok rahat yapacaksınız arkadaşlar. Neden? Çünkü işin %95'lik kısmını biz yapıyoruz. Nasıl biz yapıyoruz diyeceksiniz. Biz burada arkadaşlar, biz size bunun eğitimini vereceğiz. Nasıl yapacağınızla ilgili. Bu eğitimi insanlara, bu konuyu insanlara zaten birebir biz anlatacağız. Şu anki toplantıda da gördüğünüz gibi. Genellikle insanlar böyle bir iş yapacakları zaman şunu düşünüyor. Ya tamam, sen patır patır anlatıyorsun da ben nasıl anlatacağım kardeşim? Zaten siz anlatmayacaksınız. Biz her hafta bu toplantıları düzenliyoruz. E-ticaret yapmak isteyenler salı günü anlatıyoruz. Nasıl e-ticaret yapabilirler? Bayilik yapmak isteyenlere de perşembe günü anlatıyoruz. Nasıl bayilik yapabilirler? Peki o zaman size ne düşüyor burada? Siz bu konuyu da bilgi almak isteyen insanları bu toplantılara yönlendiriyorsunuz. Olay tamamen bundan ibaret. Peki şimdi kilit soru ne? Peki ben bu insanları nasıl bulacağım Ali Bey? Benim çevrem yok, tanıdığım yok veya çevrem varsa 3-5 kişi, onlar da yapar mı yapmaz mı bilmiyorum. Bunların hiçbirine ihtiyacınız yok. Peki nasıl buluyoruz insanları? Yapmak isteyen kişileri, işletmeleri, firmaları, tedarikçileri. Dijitalin gücünü kullanarak arkadaşlar. Bizle beraber çalışmaya başladığınız andan itibaren edineceğiniz en önemli yetkinlik, müşteri aramakla uğraşmayacaksınız. Satın almaya hazır müşterileri size bulmasını sağlamayı öğreneceksiniz. Yani biz size bu dijital yapıları nasıl kuracağınızı ve insanların ben bilgi almak istiyorum, toplantıya katılmak istiyorum diye cep telefonunuza nasıl mesaj yazıp veya size aradığını kurmayı öğreteceğiz ve bunu da adım adım kurmanızı sağlayacağız arkadaşlar. Bunun garantisi var mı derseniz, evet garantisi var. Şu an misafir olarak siz bizi dinliyor musunuz arkadaşlar? Dinliyorsunuz. Peki bu toplantıya tesadüf eseri mi katıldınız? Hayır. Peki bu toplantıya sizi davet eden arkadaşımızı 3 gün, 5 gün, 10 gün öncesine kadar tanıyor muydunuz? Tanımıyordunuz. İnternette, özellikle de sosyal medyada, YouTube'da, Google'da bir post gördünüz veya bir görsel gördünüz, bir bilgi gördünüz. Bilgi almak istiyorum, bunun detayını öğrenmek istiyorum dediniz. O da sizi bu toplantıya davet etti. Yani bu kadar bunun üzerinde durmamın en önemli sebebi şu. İş insanlara mantıklı gelebilir. Bu kafasına yapıyor. Gelirler gerçekten cezbedici olabilir. Ama bir işe insanın başlamasıyla ilgili en önemli nokta şudur. Ben yapabilir miyim?
Eğer ben bunu yapabileceğime kanaat getirirsem o saatten itibaren parasıymış, sermayesiymiş, şuymuş, bunların hepsi teferruattır arkadaşlar. Hiç kimse için para vesaire önemli değildir. Göreceksiniz birazdan zaten rakamı da göreceksiniz. Ama bu %100 böyledir. Burada uzun uzadıya anlatmamın en önemli sebebi şu: kafanızda bu şüphelere yer olmasın. Emin olun biz bunu size anlattığımızda bu sadece buradan gelir elde etmekle ilgili değil, çok farklı şekilde artık bir yetkinlik kazanıp, yani bir toplantıya git, firmaların peşinden dolaş, birileriyle kafede buluş, bilmem ne, bunlar tarih oldu. Böyle bir şeye gerek yok. Hiç bu şekilde bir masraf yapmanıza da gerek yok. Peki neler veriyoruz destek olarak? Bir yönetim paneli açıyoruz. Bu yönetim panelinde tüm satışlarınızı ve cirolarınızı anlık görebiliyorsunuz. Kurmuş olduğunuz satış ekiplerinin direkt elde etmiş olduğunuz gelirleri görüyorsunuz. Bağlamış olduğunuz tedarikçilerin cirolarını anlık takip edebiliyorsunuz. Oradan kazançlarınızı anlık görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunların hepsi size otomatik açılıyor. Telegram'da bir bayi grubumuz var. Bu bayi grubuna dahil oluyorsunuz ve oradaki yüzlerce bayiyle bir arada oluyorsunuz. Yani bu işi yaparken yalnız kalmıyorsunuz. Sormak istediğiniz bir konuyu oraya sorduğunuzda orada zaten çok tecrübeli artık bayilerimiz oluşmuş vaziyette. Hemen size dönüş yapılıyor ve bununla ilgili cevap veriliyor. Buradan faydalanabiliyorsunuz. Daha da önemlisi sosyal medyada özellikle bu işi yapmaya başlayacaksınız. Bu işi nasıl yapıyorsunuz? Bunun nokta atışını bir eğitimini veriyoruz size. Ve bu eğitimi de kullanaraktan herhangi bir şekilde içerikleri vesaireleri bu sosyal medyada nasıl çalışma yapacaksınız? Biz size hepsini servis ediyoruz. Siz sadece kendi sosyal medya hesaplarınızda bunları paylaşmakla ilgili süreci yürütüyorsunuz. Ve dediğim gibi bunu da zaten nasıl yapacağınızı adım adım anlatıyoruz. Tedarikçi tek başına bağlanan bir şey ama ben daha önce hiçbir firmayla görüşmedim falan vesaire. Bunlar mesela aklınızda soru işareti olabilir. Bununla ilgili içeride zaten eğitimler hazır şu an itibariyle arkadaşlar. Direkt dahil olduğunuzda tedarikçi eğitimi alacaksınız. Tedarikçi eğitiminde tedarikçiyle nasıl görüşülür? Nasıl el sıkışılır? Nasıl bulunur? Ürünleri buraya nasıl yüklenir? Direkt ürünleri buraya yüklendikten sonra hangi çalışmalar yapmak gerekir? Cirolarını arttırmakla ilgili. Bunların hepsine sahip oluyorsunuz. Bayilikle ilgili ya mağazalar satmış olduğum mağazanın cirosundan kaç lira elde ediyorum? Yıldız bayilik yaptığım zaman ne gelir elde ediyorum? Mutlaka bunları merak ediyorsunuz. Ama bunlar o kadar uzun konular ki. Burada büyük resmi anlatmaya çalışıyorum size. Bunlarla ilgili detay eğitimlerindeki videosunu da hazır ettik. Geçen gönderdik. Bu videoyu da talep edebilirsiniz. Detayı merak ediyorsanız o detayları da öğrenebiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Ve satış ekibi yönetmek isteyen yıldız bayi olanlarla da satış ekibi nasıl yönetilir, grup yönetim eğitimleri nasıl yapılır, bununla ilgili eğitimleri de gerçekleştiriyoruz arkadaşlar. Peki böyle bir işi ne kadarlık bir maliyete kuruyorsunuz? Bakın arkadaşlar, fark ediyorsanız kendi işinizi kuruyorsunuz, ondan bahsediyorum.
Buradaki almış olduğunuz bayiliği arkadaşlar direkt iki paket halinde alma imkanına sahipsiniz. Birinci paket salt bayilikle ilgili. E-ticaret mağazası satış yetkilisi oluyorsunuz. Store ürünleri dediğimiz bizim burada yazılım firmasıyız. Getirmiş olduğumuz her yazılımı da satma imkanına sahip oluyorsunuz. Burası. Tedarikçi ekleme hakkına sahip oluyorsunuz ve yıldız bayilik hakkına sahip oluyorsunuz e-ticaret bayiliğiyle. 10.000 TL'yi tek sefer ödemeyle direkt bu bayiliği alıp direkt iş hayatınıza başlıyorsunuz arkadaşlar. Bu birinci paket. İkinci paket ki benim tavsiye ettiğim, nedenlerini de söyleyeceğim şimdi. Hepsi bir arada paketi. Hepsi bir arada paketinde farklılık ne diyeceksiniz? Bayilikteki bütün hakları alıyorsunuz. Arkadaşlar üzerine de bizim her şey dahil dediğimiz bir e-ticaret mağazası paketimiz var. Ürün, tedarikçi, bütün süreçlerin anahtar teslim, direkt her şey dahil e-ticaret mağazamıza 9000 TL yerine 4000 TL'ye sahip oluyorsunuz. Peki neden hepsi bir arada paketi size tavsiye ediyorum? Birinci noktası. Bir, bu mağaza zaten kendi kendine ödüyor. Nasıl ödüyor diyeceksiniz. Siz belki e-ticaret yapmayacaksınız ama zaten kendi alışverişleriniz için bile kullansanız direkt bu mağaza bu 4000 TL'yi kendi kendine zaten amorti ediyor. Ürünleri geliş fiyatına aldığınız için. Bu çok bir önemli sebep değil. İkinci noktası, stoksuz ticaret de aldı başını gidiyor. İşte geçen ay bazıyla ödemiş olduğumuz özellikle de kadın girişimcilerimize falan 50.000 TL'nin üzerinde gelirler oluştu artık. 61.000 TL, 55.000 TL bu tür rakamlar ödedik arkadaşlar. Ürünü ve şirketi yok bu insanların. Stoksuz ticaret yapabilirsiniz. Bunu da değerlendirebilirsiniz elinizde böyle bir mağazanız olduğunda. Ama en son üçüncü sebep arkadaşlar ve bir bayi için bence en önemli sebep. Siz bu işi yapmaya başladığınızda ister bir işletmeyle görüşün, ister bir bireyle görüşün arkadaşlar ya da bir bayilik yapmak isteyen kişiyle görüşün. O sadece şöyle bir talepte bulunacaktır size. Ya senin mağazanı bir görebilir miyim? Veya bir örnek mağaza bana gösterebilir misin? Böyle bir talep geldiğinde senin elinde çok kuvvetli kendi mağazan olacak. Al kardeşim bak, kullanıcı adı şifresi de bu. İstediğin gibi araştır, gir, bak, et vesaire deyip bu gönül rahatlığıyla kendi mağazanızı sunma imkanınız var. Mağazanın içinde siz kendiniz de çalışacağınız ve kurcalayacağınız için buna yetkin olmak ve bununla ilgili daha iyi sonuçlar elde etmekle ilgili uzmanlaşmanızı sağlayacak. Bu bence en önemli tarafı. Fiyata da baktığınızda gerçekten şu an bedava bir fiyata bunlar gidiyor. İleride ne demek istediğimi anlarsınız. Böyle bir arada az bir rakam varken ben kesinlikle gidip hepsi bir arada paketi almanızı net bir şekilde tavsiye ediyorum arkadaşlar. Şimdi toparlayacak olursak nasıl alacağınızla ilgili konuşacağım ama burada iki kelam etmek istiyorum. Ticaretten de gelen bir insan olduğum için arkadaşlar bu işin en kıymetli tarafı ne biliyor musunuz? Akarı kokarı yok. Zamanı, elde kaldısı vesairesi yok. Gideri yok herhangi bir şekilde. Direkt bir ödeme yapıyorsun. Ödeme yaptığın andan itibaren personeldi, maaştı, kiraydı, depoydu, işte vergisiydi, algısıydı, muhasebecisiydi. Bunlar hiçbiriyle uğraşmadığın bir iş kuruyorsun.
Senin arka tarafında çalışan ciddi bir kadro var. Direkt mağazan olsun genel merkezi. Bu senin adına çalışıyor ve sen bunu gönül rahatlığıyla ve kendi işin olarak yapabileceğin şekilde bir bayilik almış oluyorsun. Ve Türkiye'nin her yerinde zamana mekana bağlı kalmaksızın yapabiliyorsunuz. Onun için bu gözle değerlendirmenizi şiddetle tavsiye ederim. Peki ben bu işi yapmak için ne yapmam lazım? Şimdi sizi buraya yönlendiren bayi arkadaşımıza dönüyorsunuz arkadaşlar. Ben bu işi yapmak istiyorum diyorsunuz. Sizin birkaç bilginizi alacaklar hemen ve girişinizi yapacaklar. Girişinizi yaptığı andan itibaren size bir ödeme linki gelecek. Bu ödeme linkine tıklayarak arkadaşlar ister havaleyle, ister kredi kartı tek çekim, ister kredi kartı vade farkıyla 9 taksitle, isterseniz de alışveriş kredisiyle 36 ay vadeye kadar parça parça ödeyebileceğiniz bir kredi imkanından da sizi faydalandırabiliyoruz. Yani siz bu işi gerçekten yapmak istiyorsanız önünüzde hiçbir engel yok. Aylık 500 TL taksitler halinde bile hemen bugün işinizi başlatabilirsiniz. Hemen direkt siz de ilk ayınızdan itibaren, ki bu ay mesela yine ekranda görünür olan arkadaşlarımız oldu. Birinci ayında katılımında 7000 TL civarında gelir elde etmiş olan birkaç bayimiz oldu hemen. Bunlar da çok canlı örnekler, sıcağı sıcağına. Çünkü yayınlıyoruz. Gruplara girdiğiniz zaman orada bunları göreceksiniz zaten. Dışarıya çok servis etmiyoruz ama. Evet arkadaşlar, bugün size bayiliği paylaştık. E-ticaretin mutfağından nasıl gelir elde edeceğinizi ve gerçekten büyüyen bir pazarda bu pazarın kurucularından biri olarak bunu nasıl fırsata çevirebileceğinizi dilimizin döndüğünce anlattık. Ama son kapanış cümlesi olarak aynen bu ekranda görmüş olduğunuz resimdeki arkadaş gibi keyifle, stres olmadan, kaybetme korkusu olmadan ve herkesin şu an en çok önemsediği, istediğim yerden istediğim zaman çalışabilir miyim diye yapabileceğiniz özgür iş hayatının başladığı bir şekilde mağazan olsun e-ticaret danışmanlığını, e-ticaret bayiliğini değerlendirmenizi ben size şiddetle tavsiye ederim.